Habeşistan'dan Medine'ye gelecek olan Hazreti Osman radıyallahu anh Habeşistan'a hicret etmişti. Müslümanlar Medine'ye hicret ettikten sonra o da artık Medine'ye geldi. Orada tabi Müslümanlar yeni gelmiş, sıkıntılı durumlar var. Cami inşası var, cami inşasına katıldı. Kuyular Yahudilerin elinde. Yahudiler kuyuları ellerinde tutmuşlar ve Müslümanlardan da gıcık aldıklarından yüksek fiyatla, pahalı fiyatlarla Müslümanlara su satmaktalar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki, şu Rume kuyusunu alıp da Müslümanlara hibe edecek kimse yok mu? Hazreti Osman radıyallahu anh bunu kafasına koydu, niyetlendi ve gitti. O kuyunun sahibiyle, adı da Ruma el-Gıfari, Yahudidir. Onu buldu. Bu kuyuyu satar mısın dedi. Dedi satarım, 50 bin dirheme satarım. Yani ederi 20 bin dirhemse 50 bin dirheme. Fırsatçı ya, fırsatı yakaladı. Hazreti Osman dedi olmaz yani. Yani ben hayır yapacağımsa, sadaka vereceğimse de malımı da saçıp savuracak halim yok ya. Yani Müslüman versin diyoruz, Allah yolunda harcasın. Müslüman yerine göre harcayacak. Yerine göre de tutumlu olacak. Yani bizim bu suya ihtiyacımız var diye ben de müminlere alıp sadaka hayır olarak bu kuyuyu bağışlayacağım diye senin her istediğini verecek miyim? Ha gerekirse 50 bin değil 100 bin dirhemi gene verir Hazreti Osman radıyallahu anh. Ama burada kendini ezdirmeyecek. Zulme de boyun eğmeyecek. Dedi olmaz. Vur tut anlaşamadılar. Dedi bu şekilde anlaşalım. Dedi kuyunun kullanma hakkını, kuyunun mülkiyetini, tapusunu değil de kullanma hakkını bana sat. Ve ben sana para vereyim. Yani sanki bir nevi kiralamış gibi. Bir gün ben kullanayım, bir gün sen kullan. Yani bir gün kuyunun suyunu ben satayım, bir gün sen sat. Olur dedi. 25 bin dirhem. Dedi olmaz. 20 bin dirhem, 15 dirhem, 12 bin dirhemde anlaştılar. 12 bin dirheme bir gün Hazreti Osman radıyallahu anh kuyuyu kullanacak, öteki gün Yahudi suyunu satacaklar. Ve Hazreti Osman radıyallahu anh bu parayı ödedikten sonra Müslümanlara dedi ki, Müslümanlar, kuyunun bir gün kullanma hakkı bizdedir. Ben bunu Allah için size hibe ediyorum. Bir gün gidin, yani birinci gün Müslümanlar kullanacaksa o gün gidin, o kuyudan 2 günlük ihtiyacınızı, suyunuzu alın. İkinci günde gitmeyin. Ve tabii o zamanki Müslümanlarda birlik var, beraberlik var.
Aradan parazit yapıp çıkanlar da olmadı. Ve bu şekilde anlaştılar. Müslümanlar gidiyordu, kuyudan suylarını alıyorlardı. 2 günlük ihtiyaçlarını alıyorlardı. İkinci gün Yahudinin kuyu suyunu satma günü geldiği zaman Yahudi eli boş, böyle düşünceli düşünceli bekliyor. Ne gelen var, ne giden var, ne müşteri var. Böyle devam edince Yahudi baktı bu iş olmuyor, zararda. Dedi gel ben bu kuyunun tamamını sana satıyorum. Kaça satarsın? Yine 20 bin dirhem dedi. Vur tut 8 bin dirheme anlaştılar. Ve 8 bin dirheme de aldı. Toplam 20 bin dirheme o kuyuyu almış ve ümmet Muhammed'e bağışlamış oldu.